DNA Akademi'ye hoş geldiniz. Hasta ilişkileri ve stres yönetimi eğitimi hakkında sizlere küçük bir bilgi vereceğim. Sertifikamız 72 saattir. E-Devlet onaylı sertifikadır. E-Devlet sisteminde gözüküyordur. Öncelikle hasta ilişkileri ve stres yönetimi eğitimin amacı nedir? Onlarla başlayayım. Hasta ilişkileri ve stres yönetimi eğitimi ile rahatsızlıkları nedeniyle sağlık kurumlarına gelen hastaların daha iyi bir hizmet alması ve sağlık çalışanların problem çözme becerilerini arttırmak amacıyla oluşturulmuştur. Hasta iletişimini optimum seviyede tutarken stres yönetimini de sağlayarak sağlık kurumlarında etkili çalışma sağlamak için kişilere fayda sağlamaktadır. Bu eğitimin yönetimin önemi nedir? Üniversite işbirliği içerisinde hazırlanan profesyonel bir eğitimdir. Hasta ilişkileri ve stres yönetimi eğitimini şimdi online olarak alabilirsiniz. Hasta ilişkilerini daha iyi yönetebilen, iletişim tekniklerini uygulayabilen, hastaların aynı zamanda kendilerinin stres seviyelerini yönetebilme bilgi ve donanıma sahip olacaktır. Programın içeriği sağlık meslekleri eğitimi, hasta kayıt kabul işlemleri, hasta hakları, dosya oluşturma, sağlıkta iletişim, stresin sebepleri, stresin ölçümü, ölçekleri, stresin etkileri yani sonuçları, stres yönetimi, örgütlerde stres ve yönetimdir. Eğer siz de düşünüyorsanız bize ulaşabileceğiniz numaralar 0551 087 67 26, 0546 542 95 46 numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Sağlıkça kalın, iyi günler.